Arkadaşlar selamun aleyküm. Arkadaşlar görüyorsunuz ben buraya bir sürü evler falan yaptım ama hepsini yıktım T N T ile. Bazılarını da Neslihan yaptı.
Bunu ben yaptım.
Bur Aynen bunu Neslihan yaptı. Görüyorsunuz arkadaşlar Minecraft.
Abi kapını niye kapatmadın?
Vallahi ha hayvanlarım falan girer. Şuradan kapatayım. Arkadaşlar şu an ne yapıyorsun diye sorarsanız Arkadaşlar şu an ne yapıyorsun diye sorarsanız bir canavarlar için ev yapıyorum. Buraya canavarların hepsini sırayla hapsedeceğim arkadaşlar.
Yani zombilerim.
Canavar.
Evet. İkisi de aynı. Ama inşallah evimi patlatmaz.
Evet arkadaşlar, Neslihan dua ediyor. Çünkü bu kaçıncı evi, hepsini patlattım.
Kendi yaptığı ev...
Bunu da arkadaşlar sonra aklıma geldi. Acaba yapsam mı diye. Şimdi arkadaşlar bu biraz hileli. Yani mod. Mod yükledim arkadaşlar.
İçine düştün.
Biliyorum.
Niye içine düştün?
Daha doğrusu neden içine indin diyecektim galiba.
Niye içine indin?
Canım istedi. Soru mu şimdi bu?
Doğru.
Arkadaşlar yer aşağıda ışık koyayım görün diye. Şimdi arkadaşlar burayı da kapatayım. Canavarları deneyeceğiz.
Dur dur dur. Abi sen çık.
Hayır. Efendim. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bu zombi. Şimdi hızlıca hepsini göstereceğim. Bu Villager. Köylü. Köylü kusura bakma kardeşim. Seni öldüreyim mi şimdi?
Abi evine götürsene köylü.
Gerek yok Neslihan ya. Şimdi şuraya. Ben canavarlarla uğraşıyorum. Sen git şimdi başımdan. Oyslı. Şıkını Kuiper yapalım. Arkadaşlar öldü o. Ölsün. Cheaper görüyorsunuz.
Ocelot, Panther.
Aa, abi onu çiftliğine koysana.
Koyalım neyse bir ara.
Bir ara.
Şimdi hı. Arkadaşlar şu Blaze. Ben bunu biliyorum, az önce denedim. Squid. Şunu da Skeleton yapalım. İskelet, okçu, kemik değil. Okçu. Senin okun varsa benim de okum yok mu kardeşim?
Abi onu videoya koyacağım.
Evet. Arkadaşlar bu bu gördüğünüz gibi. Bu bu gördüğünüz gibi çok güzel laf. Bu ne?
Lan.
Ölüyor mu?
Ne?
Öldü.
O neydi?
Bilmiyorum. Arkadaşlar bu lav canavarı.
Abi.
Hı. O dışarıya çıktı.
Aa, abi.
Ne?
Evim.
Bu iyi, bu ne? Su canavarı galiba.
Hemen o canavarı öldür yoksa ben seni bitiririm.
Ya he.
Abi. Delirtme beni.
Enderman. Arkadaşlar ışınlanan ışınlananı yaptım.
Hayır onu yapma. Hayır onu yapma. Yapma onu yapma. Öldüm bina.
O slime.
Abi.
Blaze değil.
Hayır.
Şu da olmaz bu.
Hayır.
Arkadaşlar şimdi bu neymiş bakalım.
Düştüm ben. Lan.
Kuş.
Kuş mu?
Yarasa galiba, yarasa.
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 Lan.
Hı.
Sakın yarasını. Aslında yarısını da şey yapabilirsin.
Golden Apple'e de şu elması koyayım. Şurayı da bir kapatayım. Arkadaşlar Enderman.
Lan. Hemen onu öldür.
Arkadaşlar Enderman'ı göremediniz. Bunu zaten biliyorsunuz. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bir şey yapamadım. Görüşmek